Arkadaşlar, canlı yayınımız arkadaşlar yarın akşam yedide başlayacak arkadaşlar. Hadi. Şimdi arkadaşlar Roblox'a girerim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Carcurus Hers oynayacağız. Oyunun adını bakın şimdi. Oyun, ay yanlış oyunu söylemişim. Bu saklambaç oyununu oynayacağız. Saklan, saklan, o saklan değil miydi? O, sa, o saklam yazmış. Baç ekstreme arkadaşlar. Bir de siz sen nasıl canlı yayını açacaksın diyenler, şu önde gördüğünüz benim YouTube kanalımın profili var.
Meyvenin hem paramıza da yazık.
Ona tıkladığım an şu an video videola acaba bakın oyunu bilenler vardır.
Bunları ya.
Şöyle saklambaç seyir modu. Helal helal. İzleyelim arkadaşlar. Ben bu arada yeni hesap açtım. T V Max'ın hesabıma ne oldu sormayın. Annem yüz annem bir keresinde Roblox'u yasaklamıştı. O yüzden bütün Robux'um gitti. Kim arıyor? Alo. Ha, ha, tamam. Tamam.
Ay ana dur şimdi, sonra ararız. Oh be, kafam rahat ya.
Neyse arkadaşlar. Şöyle.
Tamam haklısın, seni anlıyorum evet.
Yakaladı bir kızı. Giriyor.
Ee, anne ya o iş yaş. Çiçek istemiyor orayı. Niyeymiş o? Ee, çünkü şey diyor, herhangi bir aileye yazın üç ay boyunca yakın olmak sorun çıkarabilir yani. Sizle ilgili değil yani, kendi ailesi de olsa.
Neyse arkadaşlar haydi.
Ya aramızda bir mesafe olsun istiyor.
Bu kadar da fazla. Ben hem yazın hem kışın oğlumdan
Tamam anne. O zaman e, sen
Kim arıyor? Hüso tabii ki de. Hüso.
Evet.
Video çekiyorum. Ne oldu?
Ben çekiyordum da konuşmadan Hello Neighbor oynayalım mı?
Ne?
Konuşmadan Hello Neighbor oynayalım mı Roblox'ta?
Ben yeni hesap açtım.
Hadi.
He.
Neden açtın?
Ya bir bedava Robux almak için açmam gerekiyordu. Ben de yapamadım. Öyle.
Benim adımı biliyor musun?
Hayır.
Ee?
E peki adın ne?
Benim harf, bildiğim harfler varsa söylerim.
Tamam söyle.
Böyle düm, yukarıdan dümdüz aşağı, sonra aşağıdan dümdüz.
Yani sen e, böyle e, <clears throat> a, yukarıdan aşağı sonra sağa doğru mu çubuk var?
Evet.
Ha o L harfi.
Tam küçük ama.
Küçük mü?
Evet.